Something in your eyes, tell me who I am. Something in my
Evet, şimdi de Hint Okyanusu'nun incisi, cennet bir ada olan Mauritius'a uçmak için İstanbul Havalimanı'nda heyecanlı bir bekleyişteyiz.
Evet, e, güzel bir yolculuğa başladık. E, Mauritius Cumhuriyeti Hint Okyanusu'nda Afrika anakarasının yaklaşık iki bin kilometre açığında Madagaskar'ın doğusunda kalan e, bir ada ülkesi ve güzel bir yolculuk başladı. Türk Hava Yolları'yla uçuyoruz şu an. Hmm, güzel bir servisle e, geceye başladık. Mauritius adasına yaklaşırken son iki saatte şimdi güzel bir kahvaltı zamanı.
Şu an itibariyle İstanbul'dan e, Türk Hava Yolları'yla kesintisiz dokuz buçuk saat süren rahat bir yolculukla çok güzel bir havalimanına inmiş bulunuyoruz.
Mauritius havaalanındayız. Nihayet geldik. dokuz saat süren bir uçak yolculuğu.
Evet, ülkenin ilk başbakanının ismini alan Seewoosagur Ramgoolam Havalimanı'ndayız. Her yer yemyeşil, güzel bir yeşillik hemen bizi sardı bile.
Evet, havaalanından otelimizin bulunduğu Truax Beach bölgesine doğru yeşillikler içine ilerliyoruz. Yeryüzündeki cennet diye adlandırılan Mauritius adası, gezginler için sıra dışı gezi rotalarından biri. Hint Okyanusu'nun incisi diye de adlandırılan ada, önce Arap tüccarların, sonra Portekizli denizcilerin, Hollandalıların, Fransızların ve Birleşik Krallığın hakimiyetine geçmiş. Hint Okyanusu'nda, Madagaskar'ın da doğusunda yer alan bu cennet ada, bin dokuz yüz altmış sekizde bağımsızlığını, bin dokuz yüz doksan ikiden itibaren de Cumhuriyetini ilan etmiş. Ordusu yok, barış içinde yaşıyorlar e, ve oldukça e, güvenlikli bir ülke e, olarak belirleniyor. Başkent Port Louis bir liman kenti, para birimleri Mauritius rupisi, şu andaki kura göre Türk lirasından yaklaşık iki buçuk kat daha fazla.
Farklı din ve kültürlerin bir arada yaşadığı bir ülke. Hintliler çoğunlukta. Çinli, Fransız, Afrikalı, Afrikalı Avrupalılar, Afrikalı Asyalılar gibi çeşitli milliyetlerden oluşan bir kültür yumağı. Resmi dil olarak özellikle okullarda İngilizce konuşuluyor, Fransızca yaygın olarak kullanılıyor günlük konuşmalarda. Afrika dillerinden bazılarının sokulmasıyla basitleştirilen bir Fransızca da melezlerin yaygın dili olarak kullanılıyor. Ayrıca Hintçe, Çince ve Urdu dilleri kullanılıyor. Din olarak büyük çoğunluk Hinduizmi benimsemiş. Arkadan Hristiyanlık ve İslamiyet geliyor. Ee, bu güzel ülkeyi incelemeye, görmeye, gezmeye geldik. Bu doyumsuz güzellikler dolu ülkeyi benimle keşfetmek isterseniz beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoş bulduk Mauritius. Beş günlük tatilimizde kalacağımız apart otelimiz gayet güzel. O zaman iyi tatiller olsun bize. What's the name of this fruit?
Lychee.
Lychee.
L I T C H Y.
Mm, very nice, interesting. <laughs> Thank you.
Okay, goodbye.
Goodbye.
Don't need anything else?
No, just uh, you will check the elevator.
Yes, okay.
Evet, bunlar ancak bu ilk günün telaşındaki ilk videolar. Yarından itibaren bu güzel ülkeyi birlikte gezmeye başlayacağız. Benimle bu yolculuğa katılmak isterseniz videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Hep sevgiyle kalın.